Pardon. Ha, Özge Demir'e bakmıştım da.
İçeride.
Ha, nasıl peki durumu?
Geldiğinde durumu ağırdı. İlaç içmiş.
İyiyim peki. Kurtuldu mu?
Evet, midesi yıkandı. İlaç tedavisine başladık.
Anladım.
Siz yakını mısınız?
Ben sayılırım.
Ailesine ulaşamamıştık biz. Arkadaşları en son telefonuna bakıyorlardı.
Ha, bana da öyle ulaştılar galiba. Peki ben görebilir miyim?
Biraz bekleyin. Doktor hanım içeride. 5-10 dakikaya alır sizi.
Tamam, sağ olun.
Gel.
Tayfun abi.
Ah Güven, gel, gel içeri. Yurt dışından bazı ilaçlar geldi. Onları Efe'ye götürmeni isteyeceğim senden.
Tamam, bu kadar mı?
Evet.
Abi bu yeni ilaçlar iyi gelecek mi hastalığına?
Geç otur. Biraz konuşalım seninle.
Buyurun.
Kimse yok mu?
Yok canım, ben paketledim onları.
Nasıl ya?
Ya portatif Aslı yerinde durmuyor ki. Devamlı gezelim, oynayalım falan filan. Ben de çocuk tiyatrosuna 2 bilet aldım. Gönderdim onları.
Yalnız kalalım diye mi yaptın?
Bir taşla iki kuş desek daha doğru olacak. Gel. Çok merak etmiştin ya buraya hep. Gelmek istemiştin.
Nereden buldun bunları?
Buldum işte.
Aa, bu ne?
Aa, o çok önemli bir mesele. Otur bak. Seda'yı hatırlıyor musun? Hani bizim okula gelmişti. Daha ilkokulda ya. Babası Ankara'da mı neydi? Tayini falan çıkmıştı.
Sarışın Seda.
İşte o. O kız okula ilk geldiğinde sen onun ayağındaki kırmızı ayakkabıları görmüştün. Çok beğenmiştin. Hemen Hafize teyzeye söyleyip aynılarını istemiştin.
Evet istemiştim ama annem aynısını bulamamıştı. Sonra beni Kemeraltı'na falan götürmüştü. Oradan başka bir çift almıştık.
<laughs> Evet. Ama ilk gün senin ayakkabının bir tanesinin tokası kopmuştu ya.
Sana inanmıyorum. Şu peçete ne peki?
Aa, bunu hatırlamadım ya. Bak İstanbul'a ilk geldiğimiz gün bir tane pidecide böyle saatler geçirmiştik. Hatırladın mı?
Hayır.
<laughs> Ben hatırlıyorum. Sen bu peçeteyi niye bilmiyorum bütün gün elinde gezdirmiştin. Bak.
Aa. Ya <laughs> bu ne böyle? Şu ne?
Aa, onu kesin hatırlarsın ya. Hani benim evde doğum günü partisi vermiştik. Sallanan evde. Bu da pastanın üstünde duruyordu işte.
Evet evet, senin doğum gününde. Hatta ben sana böyle kartlar vermiştim. Böyle bir sürü, değil mi?
Bu kartları.
Sakladın mı bunları? Bunca zaman. Ya. Peki bir şey soracağım. Şuradaki bardak ne?
O kopya çayı.
Ne?
<laughs> Hani lise sonunda sen bana bir matematik dersinde bir kopya verdin de ben matematiği geçtim ya.
Allah sana o kadar çok kopya verdim ki artık hatırlayamadım <laughs> hangisi olduğunu.
Sonuncusunu hatırla işte ya. Hani sınavdan sonra kantine gitmiştik. Ben sana çay ısmarlamıştım. Onun bardağı. Dur bakayım.
Ne? Daha ne var?
Peki bu tişörtü hatırladın mı? Hani halı sahada benimki yırtılmıştı da sen bana yenisini almıştın.
Aa evet.
<laughs> Dur dur bak. Peki bunu hatırladın mı?
Ya. <laughs> Bu.
Hani bir gece bende kalmıştın. Sabah çorabının tekini bulamamıştın. Ben de sana benimkilerden bir tane vermiştim.
Diğer teki nerede peki?
Onu gerçekten bulamadım. <laughs>
Bir tek beynindeki kitleden söz etmiyorum. Kitlenin verdiği zararlar büyük. Her geçen gün kafasının içindeki basınç artıyor. Baş ağrıları bu yüzden.
Bir keresinde de başı dönüp düşmüştü abi mutfakta. Dengesini kaybetti.
İleride başka şeyler de çıkacak ortaya. Muhtemelen felç geçirecek. Yürüyemeyecek. Konuşma bozukluğu, işitme kaybı, kişilik değişiklikleri. Bunların hepsini bekliyoruz. Ama en kötüsü
En kötüsü.
muhtemelen yatağa bağımlı bir hale gelecek.
Ya abi bir ameliyat falan yok mu bunun? Yurt dışına falan gitsek?
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok artık.
Hiç mi yapacak bir şey yok?
Bunları onun almasını sağla. Çünkü beni dinlemiyor. Seni dinler belki.
Özge, neden yaptın bunu?
Yaptım işte. Sen neden geldin?
Ne demek şimdi o?
Gayet açık bence. Neden geldin Deniz?
Ben duyunca